Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Şöyle göstereyim yakından sizlere, böyle çukur çukur gayet güzel duran bir çalışma, yapımı da kolay olan bir çalışma arkadaşlarım. Şimdi önlü arkalı rahatlıkla dediğim gibi kullanabilirsiniz. Yapımına geçmek istiyorum. Şöyle Kartopu No 1 isimli ipi kullandım ve arkadaşlar 4 milim şişler kullandım bunu yaparken. Yine Kartopu No 1 isimli ipin başka bir rengini kullanacağım. Öncelikle arkadaşlar şöyle bırakalım. Bir miktar şöyle 4 ve katları şeklinde ilmekler atalım. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi bu şekilde 4 4 4 şeklinde gidiyor. Ne yapacaksak onun boyutunda ilmek atmamız gerekiyor. Daha sonra da ise 3 tane fazladan ilmek atacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. Kenar ilmeği olarak kullanacağız arkadaşlarım onu da. Şimdi hemen geçelim yapımına. Burası modelimin arka tarafı. Arka tarafından başlıyoruz. Önce bir tanesini normal olarak kenar ilmeğini örüyorum. Hemen yanına gelen ilmeği düzden örüyorum arkadaşlar bu şekilde. Sonra ipim bakın arkada, iki tanesini bu şekilde bu şişime aktarıyorum. Arada bir tanesini yine düz olarak örüyorum. Sonra ikisini yine bu tarafa aktarıyorum. Bir tanesini bunu düz olarak yine örüyorum. Bu arada ipim de arkada, bakın şunları yapıyoruz şu anda. Evet, bu şekilde bütün hepsini tamamlayacağız. Bir tanesini ördük, iki tanesini yine takıp bu tarafa örmeden geçirdik. Üçüncüyü tekrar örüyoruz. Tekrar iki tanesini bakın atlatıyorum. Kenardakini de örüyorum ve ön tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oluyor ilk etapta. Daha sonra bunu aldım. Bu örmüş olduğum ilmeğimi takıyorum arkadaşlarım bu şekilde örmeden. Şu ikisini arada iki tanesini atlattığımız yerleri ise tersten örüyoruz. Bunu takıyoruz. Tekrar ipimizi öne alıp ikisini tersten örüyoruz.
Bu şekilde diğer tarafa geçiyoruz. Bunu örmeden bu şekilde arkadan ipi alarak diğer arka tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sırada kenar ilmeğini normal olarak örüyorum. Atlamış olduğum ilmeğimi şu şekilde ipimi öne alıyorum, tersten örüyorum. Ön tarafta düz olacak. Aradaki iki ilmeğimi ise düz olarak örüyorum. Bunu tersten ördüm. Yani iki düz bir ters şeklinde devam ediyor arka sıramız. Düz, düz, ters. Buraya geldik arkadaşlarım. Burada şimdi bütün ilmeklerimizi şöyle aldım kenar ilmeğini. Bütün ilmekleri düzden örüyorum. Aradaki o iki tersi de düz olarak öreceğiz. Arkaya geldiğimizde yine ilk başa dönüş yapıyoruz. Bakın bunu ördüm kenar ilmeğini. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi takıyorum. Düz olarak örüyorum. İki ilmeği takıyorum. Şimdi bakın ilk yerimizi tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyoruz yine. Bu sırada da aldım. Bu ilmeğimi takıyorum. Normal ipimi öne alıyorum. Bu ikisini örüyorum. Bu çukurluğu veren de bu arkadaşlar. Bu örmeden takmamız. Şu şekilde bakın. İkisini normal olarak ördüm. Bunu takıyorum. Tekrar devam ediyorum. Aynı şekilde ikisini tersten örüp bu ilmeğimi takıyorum. Kenar ilmeğini taktım. Şimdi arkada yine bir tanesini, yani bu örmeden taktığım ilmeğimi tersten örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Öne geldiğimizde <clears throat> bütün ilmeklerimizi düzden örüyoruz.
Evet, bakın şimdi bir diğerini yapacağız. Hemen aldım, kenar ilmeğini ördüm. Bu yanındaki ilmeği düzden örüyorum. İkisini takıyorum. Düzden örüyorum. 2 takıyorum. Geliyorum öne. Bu ilmeğimi takıp ipimi öne alıp iki tanesini ters örüyorum. Bir tanesini takıyorum. Arkada yine arkadaşlarım şöyle bu ilmeğimi tersten örüyorum. Bunları ikisini düzden örüyorum. Öne geldiğimizde yine bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi bir tanesini ters örüp ikisini atlıyoruz ve modelimiz bu şekilde. Bakın düzden ördüm, atlatıyorum, düz örüyorum, atlatıyorum ve tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Ve gördüğünüz gibi böyle şirin bir model ortaya çıkıyor. Bebek örgülerinde özellikle rahatlıkla kullanabileceğiniz, erkek örgülerinde kullanabileceğiniz bir çalışma olmuş oluyor arkadaşlarım. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.